Evet. Şu an e, Zivin Dağı'ndayız. Eski bizim köy tabiriyle Öküz Dağı'ndayız. Efendim şu an arkadaşım İsmail Kaya, Nuri Kaya, gene bir İsmail Kaya, e, Mustafa Elitok arkadaşımız. Efendim ben Deniz Hilmi Dilek. Şu an dağa geldik. Gezmeye geldik. Buradan bir koyun kuzu alıp yiyeceğiz, eğleneceğiz. Şu an ekranımızdaki yer e, Tevin, Veşke'nin, Oskan'ın, Mehpür, Yanık, Hoduruslar, karşı Kolik, Lök, Kolik diyeceğim pardon Lök. Önümüzde Hoduruslar, burası Pedin dipleri, bura Karın Ağızlar, Sarı Parmaklar, London parmakları, Pedin dipleri, Çarhan çukurları, Harmandaş, efendim burası Vehler, e, İttaşları, işte şu anda ekekler, karşımızda Zuvar, ta Hartkan'ın Vaznat görünmekte. Buradan böyle geliyoruz efendim. Buradan ise burası Şuhutlar efendim. Şöyle çektiğim yer Şuhutlar. Burası Ekekler, İshak Suyun Karaağaçlığı, Görkenler, Carteller, ee, Lazluk, Kavlakluk. Bu karşımızda Akdağ, Akdağ'ın altında işte Buyneşel, Tahrel, Mehmet Ağa Çukuru, Çallık Harmanları. Şu karşımızda hafifçe görünen yer mezarlık, Algus, karşı çaylıklar. Gördüğünüz gibi. Ha burası at yatağı. Efendim burada yine tüvesürlü cansuzların ama kimin olduğunu bilmiyorum. Hangisinin çocuklarının davarları var burada. Bizim dağda otluyorlar. Efendim davar ürktü bizden. Koşmaya başladı. Efendim benden Hilmi Dilek. Bir de kendimizi çekelim. Şu an damın üstünde, damın yatağın karşısında büyük koltuğun kenarlar.
Yukarısı gölün gediği. Dağın en zirvesi. Zivin Dağı'nın en zirvesi. Davarımız burada yayılmakta. Maşallah, subhanallah. Efendim önümüz sis, Avcud'un yaylası, ta Okur. E, Oskan'ı buralı görünmekte ama çok sis çökmüş. Ne yazık ki çökmüş efendim. Gözükmüyor.